Açtım. Bunu en son okuyacağım. Size göstereceğim. Ben birazcık baktım tabii ki de. Tolga'nın hediyesi değil. Hatta bunu açtım yani kendiminkinden önce. Tolga vallahi hiç kusura bakma. Bunlar benim elime geldi. O yüzden bunları sana vermeyeceğim. Belki biraz çok ısrar edersen düşünebilirim yani. Antidepresan. Fotoğraf çok güzel ya. Bunu biz post atmıştık. Çok güzel cidden. Bir de böyle anahtarlık. Anahtarlığım zaten benim şey olmuştu. Kırılmıştı Tolga. O yüzden ben bunu alıyorum. Tamam mı? Bir de bundanım da yoktu. Bundanım yoktu. Lazımdı bana yani bundan da. O yüzden bunu da aldım. Çünkü çok lazımdı benim için. Kusura bakma yani. kırk K. Yeni gelmedik. Geri geldik. Geri geldik. Evet, bunları sizle beraber açacağım. Dışarıdan baktım bir tanesine, gülmekten koptum aslında. Keşke dedim yayında açsaydım da o kahkahamı duysaydınız yani. Çok komik bunlar. <laughs> Bunlar çok komik. Bu pardon, bunlar diyorum. Ya ama <laughs> ya bunu <laughs> ay çok komik bu ya. Dur takayım şunu. Nasıl takılıyor bu? <laughs> Ya arkadaşlar bu ne? <laughs> Bu ne? Bunu kim yaptı? <laughs> Çok komik ya. Of, çok komik bu, çok komik ya. Gerçekten. <laughs> Neyse, devam ediyoruz. Şimdi kendimkini sizle beraber açacağım. Bak kendimkini açmadım. Bu benimkiydi herhalde. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam bakacağım. Şöyle şöyle, şöyle yapayım. Heh. Bu arada şey yazın ya, saçımın bu şeyini beğendiniz mi, boyunu? <clears throat> Bu notu okuyacağım bu arada.
Bana da aynısı. <laughs> Ya of! Bu ne ya kızlar, bu ne? <laughs> Ya of ya, çok komik ama ya bu. Of! Bu ne ya arkadaşlar, bu ne ya? Bu ne? <laughs> Bu ne? Ay bunu bir daha gösteremeyeceğim. <laughs> Çok komik. Çok komik ya. Yine şey az önce gösterdiğimden. Bana da aynısı varmış anahtarlık ve bundan. Olsun ama Tolga kaybolur, zarar gelir, bir şey olur falan. O yüzden yedek olarak kalsın. Yine sana vermeyeceğim yani. <laughs>
İhanetine rağmen bu kızı senden uzak
Benim bir de bundanım da varmış. Bak senin yoktu bundanın.
Köpek gibi yalvaracaksın. Peki ben sana bak yazarım.
Bakayım.
Allah yardımcımız olsun. Hadi gidip tozu dumana katalım. Kılıç kınından çıktı. Mahalle uyandı beyler.
Benim bundanım da var.
Başlığı alıp
Bak. <laughs> Ay çok güzel. Teşekkür ederim.
gelin bakalım.
Çok tatlı.
Yürekle savaşılır Süleyman. Tam buraya. O da sende var. Bir an önce iyileş.
Yeni gelmedik, geri geldik aşkolar. Alt tarafı bir hafta yoktuk yani. Tabii ki de kırk beş bin K olacak. kırk beş bin K. kırk beş K olacak. Bileklik bunlar.